Bu dersimizde kalbin histolojik görüntülerini işleyeceğiz. Görüntüde kalbin tüm kısımlarını görebiliyoruz. Kalbin şu kısmı etrafını çevreliyorum. Bakın şu üst kısımdan kalbin bazisinden böyle genel bir halkasal bir yapı çiziyorum. Burası ventriküller. Şu kısım kalbin apeksi. Şunlar kalbin ventriküller dediğimiz kısımları. Şurası sol ventrikülü, sağ ventrikülü. Şu bölüm ventriküller arasındaki bölme, septum, yani interventriküler septum dediğimiz yapı bu. Şuralar odacıklar, kalbin ventriküllerinin lümeni. Bu sol taraftaki, şurası da sağ taraftaki lümen yapıları, boşluklar görünüyor, beyaz beyaz olan yerler. Şuradan sol taraf ventriküllerden bakın, kalbin akımı yukarıya doğru, aortaya doğru geçiyor. Kan içeriği aortadan tüm vücudumuza pompalanıyor. Aort kısmı şurası. Bakın şurası aortun başladığı yerdeki semilunar kapakçıklıkları. Aorta ascendens ilk çıktığı yerde semilunar kapakçıklar var. Ve böyle çıkıyor, sistemik dolaşıma devam ediyor. Sağ ventriküllerden de truncus pulmonarisler vasıtası ile akciğerlere kan temizlenmek üzere gönderiliyor. Şu gördüğümüz kesit muhtemelen truncus pulmonaris, pulmoner arterlerden enine geçmiş kesit görüntüsü. Şu yukarıdaki gördüğümüz yapılar ise sol atrium, şurası da sağ atrium. 3 boyutlu düzlemden 2 boyutlu kesitler alındığı zaman bu şekilde durur. Kalbin duvar yapısı katmanlardan oluşuyor. Damarlar gibi. İçten dışa doğru gidelim. Şu kalbin lümeni, hemen lümen, ventriküllerin lümenini çevreleyen şuralarda bu embriyonik dönemdeki bir kalp olduğu için göremeyebiliyoruz. Daha sonraki göstereceğim slaytlarda bunları göreceğiz. Şurası damarlardaki tunica intimaya karşılık gelen endokard. Şu büyük yer kaplayan kalın bir yapı halinde en dışa şuralara kadar gelen bu yapı miyokard. Hemen şurada bir sınır halinde, çizgi halinde, biraz sonraki büyüteceğim görüntü daha iyi görünecek burası. Perikard veya epikard. Şurası perikardın visceral yaprağı, şu parietal yaprağı. İkisi birden perikard olarak isimlendiriliyordu. Sadece şuna epikard ismi de veriliyor. İkisi arasındaki şu boşluk perikardiyal kavite olarak isimlendiriliyor. Bir büyütelim. En dıştan içeri doğru tekrar girelim. Parietal perikard yaprağı, perikardiyal kavite, ikisi arasındaki boşluk. Şu büyüttüğüm yerdeki çizgi halindeki yapı ise visceral perikard. Şuraya kadar olan büyükçe olan kısım miyokard. Ortalara doğru geliyorum. Hemen boşluğu sınırlayan yerdeki katman ise endokard. Bir daha büyütelim burayı. En dıştan yine tekrardan büyütelim, daha iyi gösterelim. Parietal perikard yaprağın bir kısmı.
Tek katlı yassı epitel hücrelerden oluşan mezotel kısmı daha keside gelmiş. Şu ortadaki kısım perikardiyal kavite. Şu tek sıra halinde yassı hücrelerden oluşan şu örtü visceral perikard veya epikard. Az bir şurada submezotel tabakası var. Perikardın hemen altında. Buralarda bakın koroner damarları görüyoruz. İçerisinde kan damarları falan vardır bunların. Embriyonik dönemde olduğu için henüz o kadar fazla keside düşmemiş. Bu henüz olgunlaşmasını tamamlamamış bir kalp kası olduğu için biraz süngerimsi görüntü var burada. Devam ediyorum şimdi. Miyokard tabakası içerisindeyim. İçeri doğru, endokarda doğru geliyorum. Evet, şurada lümen gördüm. Lümeni çevreleyen şu hücre, şu hücre, endotel, endotelin altındaki subendotel. Tabi subendokard biraz daha altları olacak ama gelişim devam ettiği için burada çok belirgin değil. Daha sonraki slaytlarda size göstereceğim. Kalbin duvarını oluşturan katmanları görmüş olduk. Devam ediyorum. Bakın şurada da güzel görünüyor. Sağ ventrikül boşluğu şu tek sıra halindeki hücrelerin oluşturduğu endotel hücreler. Altta az bir kısım bağ dokusu olacak. Subendotelyal bağ dokusu ve subendokard olmak üzere kalbin endokardını oluşturan tabakası. Kalbin içi girintili çıkıntılı pürüzsel bir şekilde olduğu için buraları girintiler çıkıntılar şeklinde görmek mümkün. En küçük görüntüye bir daha geliyorum. Yukarı atriumlara doğru gidiyorum. Kesit aorttan büyükçe bir kısmından geçmiş. Pulmoner arterden geçmiş. Görüldüğü gibi bakın perikard en dıştan organı hatta şu büyük damarların köklerine kadar sarmış. Ve şu kısımlar da aynı şekilde, yani aynı katmanlar atriumlarda da var. Ancak atriumlarda katmanlar çok belirgin olmasa da atriumlarda girintiler çıkıntılar çok fazla olduğu için girinti ve çıkıntı şeklinde görüyoruz. Şu örtü tek sıra halindeki şöyle giden yine endotel, alttaki subendotel, yani endokard, kalbin en iç katmanı olan, duvarının en iç katmanı olan endokard örtüsü. Miyokard tabii ki ventriküllerdeki gibi kalın kas yapısında olmadığı için daha kalınlığı az olarak gözüküyor. Yine en dıştan göründüğü gibi şöyle yukarı doğru çıkıyorum. Evet.
Parietal perikard, visceral perikard ve perikardiyal kaviteyi, yine şu boşluğu görmek mümkün. Kapakçık yapısı çok güzel çıkmış. Semilunar kapaklar aortanın, ventrikül, şurası lümen. Burası atrium, ventrikül, atrioventriküler orifis, açıklık. Burası sol taraf olduğu için mitral kapak, şu mitral kapakçık. Sağ tarafta ne? Triküspit. Bu kesitte triküspit kapak çıkmamış. Olsaydı tam atriumla şuradan bağlantının sağlanmış olduğu yerden geçmiş olsaydı triküspit kapağa ait görüntülerde görecektik. Bu diğer bir preparata geçiyorum. Bu yetişkin bir kalp dokusu. Şu an kalbin dışı gibi görünse de burası kalbin en iç katmanı duvarının şurası. Şöyle bakın, şu mavi renkte görünen kısma odaklanıyoruz. Burası endotel hücreleri, altındaki subendotelyal bağ dokusu, onun altındaki subendokard bağ dokusu olmak üzere hepsi birlikte kalbin en iç katmanını oluşturan endokard tabakasıdır. Nereden anladık bunun böyle olduğunu? Çünkü baktık burada Purkinje hücreleri dediğimiz kalp kası hücrelerinin haricinde ileti oluşturup bu iletileri kalbin her kısmına yayan, götüren hücrelerden oluşan şu yapılar kalbin subendokardiyal bağ dokusu içerisinde bulunduğunu söylemiştik. Büyük büyütmede aynı yapıları gösteriyoruz. İşte bakın şunlar, şu yapılar subendokard tabakası içerisindeki Purkinje liflerinin görüntüsü. Bu Mallory azan boyaması yapılmış bir preparat. Şöyle yine genel bir görüntü. Şöyle seyrini takip edelim. Evet, bakın endotel hücresi şunlar. Alttaki mavilik subendotelyal bağ dokusu. Onun altındaki şu şuraya kadar olan kısım subendokard. Endokard içerisinde Purkinje fibrilleri, lifleri var. Bu hücrelerin bakın çekirdeklerini görüyoruz. Şurada iki çekirdeği var. Genelde bu da tek çekirdeklidir. Glikojenik içerik daha fazladır ve çapı daha büyükçedir kalp kas hücrelerine göre. Enine uzunlaması, bunlar daha çok enine oblik geçmiş kesit görüntüler. Uzunlamasına kesit görüntülerinin olduğu yerlerde, bakın şuralara bakarsanız muhtemelen interkalat diskleri çok belirgin olmasa da görmek mümkün. Yine kalp kas dokusu hücreleri kadar çok belirgin olmasa da çizgilenmeleri, bantlaşmaları görmek mümkündür. İçerideki kalp kas dokusu hücrelerinin yoğun olduğu miyokard tabakasındayız. Şöyle inelim. Buralara bakın bağ dokular geliyor. Şöyle görüldüğü gibi mavi renkte görünenler. Bunlar subendokard tabakasındaki bağ dokularının uzantıları. Bunlar aynı zamanda her bir kalp kası hücresinin etrafını da sararak bu kalp kası hücrelerinin endomizyumunu da oluştururlar. Mesela bakın şurada az bir parçası görünüyor.
Şu kalp kas hücresinin etrafını sarar. Yine buradaki bağ doku kılıfını oluşturur. Bunlar enine geçmiş kesit görüntüler. Şuralar uzunlamasına kalp kası dokusu boyuna geçmiş kesit görüntüler. Bunların aralarında kalın kalın çizgiler de olması lazım. Onlar da interkalat diskler, damarlanmalar, kanlanmaları yoğun bir şekilde olur. Evet, yine en iç tabakaya geldik. Evet, mavi renkte gördüğümüz yer endokard tabakası. Bir de yetişkin kalpten genel görüntü gösterelim. Hemen genel olarak bakıyorum. Evet. Bir daha şöyle. Şu an muhtemelen kalbin lümeni içerisindeyim. Sağ ventrikül muhtemelen. Çünkü duvar yapısı daha ince. Şu duvar kalınlığına bakıyorum. En dıştan şuraya kadar kalbin ventrikülün duvarı. Yine aynı tabakalar mevcut. Bir büyütelim. Şu yapılar muhtemelen epikard, visceral perikard yaprağı. Parietalı burada çıkmamış. Visceral perikard miyokarttan biraz ayrılmış gibi görünüyor. Bakın şurada birlikte devam ediyor. Dıştan içe doğru giriyoruz. Miyokard tabakası içerisindeyiz. Bakın şurada enine kesit görüntülerde çekirdeklerini falan görüyoruz. Şurada biraz oblik geçmiş kesit görüntüleri var. Bu hematoksilin eozin boyaması. Devam ediyor. Şu an kalbin lümen, bakın lümen içerisinde yoğun kan hücrelerini falan görmekteyiz. Hatta daha fazla yoğun da görebiliriz. Tespit esnasında döküldüğü için biraz az kalmış. Evet, endotel tabakasını bakın şuradan tek katlı şöyle seyrini çiziyorum. Hemen lümeni astarlayan, miyokardı şöyle çevreleyen tek katlı yassı epitel hücrelerini görmekteyiz. Burası kalbin miyokard tabakası. Bakın şurada da sıra halinde görebiliyorum. Şöyle çevrelemiş. Muhtemelen şu papiller kaslar var. O yüzden kalbin lümeni pürüzlü de görünüyor aynı zamanda. Ve bu kasların da çevresi girinti yapar bu kaslar lümene doğru. Musculus papillaris kasları olarak isimlendirilir bunlar. Diğer ventriküle geçti. Septumu atladı herhalde. İnterventriküler septum, evet. Bak, sağ ventrikül duvarında şu an. Burada görüldüğü gibi yine ventrikülün lümenini sınırlamış endokard, büyükçe miyokard, kalınca daha doğrusu. Evet, geldim. En dıştan da yine epikardla çevrelenecek. En dıştan görüldüğü gibi visceral perikard veya epikard. Şu hücreleri bakın büyütüyorum. Yassı bir şekilde görünen. Şöyle bakın şurada var hücreler. Şurada sıra halinde devam ediyor. Buraların hemen altına yakın yerlerde burada az bir bağ dokusu da bulunur. Mezotelin hemen altında, o tek katlı hücrelerin, yassı hücrelerin altında. Şuralarda yoğun damarlar görmek mümkün olabilir. Bunlar kalbi besleyen koroner damarlardır. Kalbin histolojisi bundan ibaretti. Görüşmek üzere.